İsmail Saymaz, C H P'de partili cumhurbaşkanı arayışı. Arayış, sosyal demokratları en iyi ifade eden sözcük budur diye düşünüyorum. Çünkü C H P'lilerin hem ülkede hem de parti içinde iktidar olma arayışları asla tükenmiyor. Şu günlerde C H P'nin kulislerinde yeni bir arayıştan daha söz ediliyor. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilirse rozetini çıkarmasın, C H P'yi yönetsin arayışı. Ne zamana kadar? Güçlendirilmiş parlamenter demokratik sisteme geçilene kadar. Bu arayışı savunan Kılıçdaroğlu'na yakın bir milletvekiline göre İYİ Parti lideri Akşener başbakan olacağını açıkladığı için Cumhurbaşkanı adayının C H P'li olması gerekiyor. En güvenilecek kişi bu görüşe göre Kılıçdaroğlu. Çünkü görev süresinin bitmesini beklemez ve yetkilerinin tümünü kullanmaz diye düşünüyor. Mansur Yavaş'ın ya da Ekrem İmamoğlu'nun inme garantisi olmadığını savunuyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı'nın altılı masada ağırlığının olması gerektiğini düşünüyor. C H P'li milletvekiline bu arayış partili Cumhurbaşkanlığına karşı çıkan ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunan C H P için çelişki olmayacak mı diye sordum. Doğru, haklısınız diye tasdik ediyor. Lafımızı yutmuş olacağı siyaseten farkındayım diyor. Fakat şöyle devam ediyor. Şu an anayasamız partili Cumhurbaşkanlığını öngörüyor. Partili Cumhurbaşkanlığını anayasa değişikliğine kadar sürdürmekte hukuki bir sorun var mı? Yok. Kemal Bey'in parlamenter sisteme dönene kadar partiye hakim olabilmesi için tepede kalması lazım. Aksi halde kongre kavgaları çok yıpratır. Hem Kılıçdaroğlu'nu hem de partiyi. Kaç genel başkan adayı var bir düşünsenize. Kılıçdaroğlu sonrası için üç isim geçiyor. Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu. C H P'li milletvekili partili Cumhurbaşkanlığının en çok iki yıl süreceğini, iki yıl sonra AK Parti'nin parlamenter sisteme dönmeyi destekleyeceğini savunuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak anayasa değişikliğiyle Kılıçdaroğlu partisiz hale gelecek. Arayıştan Kılıçdaroğlu'nun haberi var mı? Anladığım kadarıyla var. Çünkü bırakmayın diyorlar. O ne diyor? C H P'de bu arayışa itiraz edenlere göre Kılıçdaroğlu'nun olur demesi mümkün değil. Çünkü Kılıçdaroğlu ilk günden beri aday olduğumda genel başkanlığı bırakırım görüşünü savunuyor. Ancak C H P'nin önde gelenleri seçim sürecinde kurultaya gidemeyiz diyerek Kılıçdaroğlu'nu şu formüle ikna etti. C H P lideri aday olduğunda parti meclisine dilekçe verip Cumhurbaşkanı adayıyım, bu süreçte başkanlık yetkilerini kullanmayacağım diyecek ve yerine bir genel başkan vekili atanacak. Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa partili cumhurbaşkanı olmaz diye istifa edecek. Arayışa karşı çıkanlara göre Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçildiğinde tarafsız kalması gerektiği için bir yardımcısının C H P'li olması gerekiyor. Bir C H P'li milletvekili de arayışı Tayyip Erdoğan modeli diye eleştiriyor. Şöyle diyor.
Yok öyle bir arayış. Genel başkan da istemez. Yapmaya kalkarsa bugüne kadar söylediği her lafı çiğnemiş olur. Ben partimin başındayım ama olmaman gerekir. Oy kullanın ve ben partimin başında olamayayım derseniz, madem doğrusunun bu olduğuna inanıyorsun, niye bırakmıyorsun, hani sözün vardı derler. İhtimal dahilinde görmüyorum. Buna C H P'nin iç dinamikleri de izin vermez. Partiyi türbülansa sokacak hesaplar. Bu hesabı kimler niçin yapıyor? C H P'li milletvekili şu görüşü savunuyor. Partimizin mevcut delegasyonla kurultaya gitmesinden kim rahatsız olursa aksini savunuyordur. Ben bu delegeden oyalamam diyenler, genel başkan biraz daha devam etsin, bu sırada yeni delegasyon oluşturalım şeklinde hesap yapanlar bu lafları söylüyordur. Size sosyal demokratların lügatında en az arayış kadar yer edinmiş ikinci sözcüğü hatırlatmalıyım. O da kurultay. Kılıçdaroğlu ve Akşener'i Yavaş buluşturuyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve İyi Parti lideri Akşener en son yirmi sekiz Ağustos'taki altılı masada yan yana geldi. İki lider, C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in H D P'lere bakanlık verilebilir şeklindeki açıklamasından sonra ne yüz yüze ne de telefonla temas kurdu. İki partinin yetkilileri liderlerin yoğunluklarını gerekçe gösterse de bu soğukluk dikkat çekti. Ancak Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çarşamba günü Bilkent Otel'de gerçekleştireceği Kırsal Kalkınmada Başkent Modeli buluşmasında iki lider bir araya gelecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş tarafından davet edilen liderler buluşmaya katılacağını bildirdi. Belki buluşmadan sonra baş başa görüşür ve buzları eritirler. İsmail Saymaz.